Abi İsmail Kartal haksızlık ediyorsun.
Geçen açıklama yaptı ama.
Bak bu arada Konya maçında şeyi pankartını da e, abi Persepolis hemen bırakır da yani pankartını bile abi sen pa- İsmail Kartal pankartı ile ilgili haberimiz yok mu bizim?
Bırakamam dedi. Persepolis'e söz verdim dedi. Persepolis onu bırakacak. <laughs> Yalnız şu anda öyle bir durum var.
Var, evet var.
Yok mu abi, bir bakalım
Var.
Kim ne?
Ya sen ne kadar
görüntümüz yok.
Var.
ilgileniyorsun Fenerbahçe'nin haberleriyle?
Abi ben ilgilenmiyorum
Deniz Hanım rica edebilir miyiz?
Ne bu sevda ya?
ya. Ben diyorum ki abi yeter, bir üç aydır Ali Koç gitsin gitsin diye tartışıyorsunuz.
Bak bu kadar bu kadar bak Galatasaray'la baba neyi gizlemeye çalışıyorsun?
E gitmiyor. Çözüm baba bak siz siz hep sorunun bak sorunun bir parçası.
Senin derdin ne ya? Galatasaray'da bir şey öğrenmeyelim istiyorsun.
Sordum ya az önce. Az önce sordum ya, kalması için gerekçe ne diyorum.
Sorunun bak abi. Sorunun parçasısınız abi. Hiçbiriniz çözüm de, de yoksunuz.
Ya ben sordum
Çözüm yok.
Yuh.
Haluk
çözümle ilgili işte.
Çözüm burada.
bizden bizden ne o? Çözüm.
Ano Fenerbahçe.
Sano Fenerbahçe bu Mourinho'ya söylenen bir şey mi?
Ya işte Mourinho görse açıyorlar karşısına işte.
Yani şundan dolayı hayır, Fenerbahçe'nin çocuğu İsmail Kartal diye söyleniyor ya. Mourinho görsün burada ya, değil mi?
Görsün diye yapıyorlar.
İsmail Hoca yaptırmıştır kendine ya herhalde.
Yok artık ya,
Ya niye yaptırsın İsmail Hoca ya?
Ne bileyim abi.
Ya
yapma ya.
Ne? Kim yapacak
hiç tanımıyorsun hocayı.
Yok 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 vallahi yok.
abi? Kim yapacak abi bunu şimdi?
Ha?
Ya hocayı şu kadar tanısan İsmail Hoca'nın böyle şeyler hayatta işi olmaz ya.
Abi nasıl bir Fenerbahçe, ben de bunu anlamadım ya.
Yok yok zannetmiyorum. Bu beyefendi belli ki İsmail Kartal'ın hakkına girildiğini
Ama hocamın İran'da da sıkıntılı.
Hocam, hocamın hakkını yediniz abi.
düşünüyor. Vicdan azabı çekiyor ve bu yüzden hakkını hocanın vermek istiyor yani.
İsmail Kartal hocamın hakkını yediler. doksan dokuz puan.
Abi şaka maka e, son on yılda Kadıköy'de iki Galatasaray galibiyeti
En başarılı.
Ya Mourinho ismi sana gelse sen İsmail Hoca'yı
var. İkisi de İsmail Kartal. Başka yok.
Ben yerdim.
yerdin ya.
Bak,
Ee Allah
Ya bir
ama şu anda gördüm.
Allah.
şey söyleyeceğim Haluk.
Hata yaptım abi.
Tümer geçen sene bir sene boyunca İsmail dedi ya. İsmail
Hata yapmışım.
Abi Mourinho ismi Haluk'a gelse İsmail Hoca'nın kendisini yerdi diyorum.
aşağı, beyaz kayak, beyaz kazak aşağı, beyaz kazak yukarı.
Geç abi.
Abiler.
Bırak hakkını.
Samimi değil. Samimi değil.
Çok samimiyim.
Çok ayıp.
Hiç değilsin.
Abi ben son pişmanlık fayda etmiyor. Evet bak ben çok eleştirdim.
Haluk zaten antipatiksin, iyice yapıyorsun. <laughs> Yükseliyorsun, yapma.
Sen de çok sempatiksin biliyor musun abi şu anda.
Yapma abi. Çok ayıp ya.
Abi mesela şu pankartı niye mesela güvenlik gelip müdahale ediyor mesela?
Hangisi daha başarılı abi size soruyorum. İsmail Kartal mı Mourinho mu? Hangisi daha başarılı?
İsmail Kartal. Baba niye İsmail Kartal? Neyi tartışıyorsun?
Ya aksi halde, aksi halde gelen her türlü tepkiye başka bir tepki geliyor yönetimden.
Evet.
Evet abi, bu pankarta niye güvenlik müdahale ediyor mesela?
Ya abi İngilizce olduğu için izin alman lazım mesela.
Sosyal medya hesabına söyleyip
Bakma çok, çok saçma zaman şeyleri de yaptılar böyle ya.
Yok öyle bir şey ya.
tweet attırmamışlar mı acaba?
Her kulüpte oluyor.
İsmail şey e, İbrahim abi maçta var altı bin kişi.
Abi
Hani o maç full olur, gerginlik olur, rakip tribün olur falan.
abi Galatasaray Allah Allah.
altı bin kişi var. Adam açsın kapatsın.
Abi bak tersi oldu Galatasaray'ın maçında şeyle alakalı Special One filanlı, yani Mourinho'yu eleştiren bir pankart asılıyor.
The Winner One.
Ha, Winner One. Ali Yücel'in şeyinde asılıyor hem de. Ne derler? E, yani.
O değil. O başka.
O şey, e, dünyanın en pahalı influencer o.
E, Mor Influencer.
Tamam eyvallah asılıyor. O da İngilizce olduğu için indiriyorlar abi. Yani İngilizce olanla ilgili senin başvurman lazım. Önce izni alman lazım.
Sen baba Son of Fenerbahçe'yi kesse oluyor mu yani?
Dünyanın en saçma şeyi yani mesela.
Sadece İsmail Kartal fotoğrafı oluyor mu?
Ya Son of Fenerbahçe demesin.
Ben yine yemin ederim
Fenerbahçe'nin çocuğu da bir şey olmaz mesela. Maalesef böyle kural.
ben iddia ediyorum Fenerbahçe'nin çocuğunu da kaldırırlardı. İsmail Kartal. Abi daha önceki pankart olayını burada konuşmadık mı? Gerçi sonra kulüp yalanladı ama e, bize gelen bilgi öyle değil.
Öyle değil evet.
Sonra o pankartı gittiler bir maç sonra. Bir de pankartı astık diyorlar.
Abi
Pankart nerede biliyor musun? Statta hani kimse nasıl görmez diye öyle bir yere koymuşlar ki pankartı. Ben aradım biliyor musun? Astık, asacağız dedikleri için aradım, pankartı buldum. Arada.
E ya biliyorsun işte haberi ben vermiştim
bence bizim
İşte tamam, sonra kulüp yalanladı.
hatta sonrasında evet kara, ya, aradan iki gün geçmiş.
sen delikanlılık yaptın söylemedin bir şey yani.
İki gün geçtikten sonra kalkıp da e, sosyal medya hesabına
Nelik yaptı?
Delikanlılık yaptı üstüne gitmedi işte.
telefon açıyorlar. Ondan sonra attırıyorlar tweet. Belki bu beyefendinin sosyal medya hesabı varsa ona da iki, aradan bu akşamdan sonra yarın telefon açıp abicim ya e, pankartla ilgili bir yasaklama yoktu falan diye e, şey yapabilir. Tweet attırabilir Mustafa Bey. Yapabilir yani.
Mustafa Bey kim?
Yine Mustafa Bey'in önünde oklar.
Sapmaz.
Evet.
Sapmış yine diyorsun yani.
Yapabilir yani.
Ya niye benim arkadaşıma sen saldırıyorsun yine ya?
Sen de her yerden.
Senin benim arkadaş...
Saldırma değil canım yani.
Abi
Ben seninkilere saldırıyor
Oraya
siz benim
muyum?
doğru. Yanlış bir iletişim yürütülüyorsa yanlış iletişimi
siz benim İsmail Kartal hocama saldırırken biz bir şey diyor
Senin
söylüyoruz burada.
muyuz abi?
arkadaşın mı İsmail Kartal?
Hocam.
Yanlış bir iletişim varsa ortada yanlışı da söylemek lazım yani.
Ya geçen sene bir sene adama hakaret ettin.
Hakaret etmem ben kimse.
Ettin ya.
Hiç etmem.
Vallahi bulurum.
Hakaret şey olur, ayıp olur ama bir
Vallahi etmem.
Bir tık altı.
ha.
Tamam, hakaretin bir tık altı.
İsmail hocama en çok şeyde sinirlenmiştim. İçeride Galatasaray Rams Park'ta Okan Hoca ile sarılıyorlar. Ee, canım hocam kim kaybederse kaybetsin şampiyonluğu, diğeri de hak etti filan.
Sen sen kazan şey hak ettin diyor değil mi?
Yani hak ettin diyor. Basın toplantısı soruyorlar. Biz hak ettik diyor. Gerçek şampiyon biziz diyor. <laughs>
Onu da söylettiler ama ona.
Peki.
Orada da kendi
Deniz Hanım var mı Fenerbahçe'den vermediğimiz
Diyor abi
ifadeleri değildi.
şu on birlere geçelim yavaş yavaş artık.
insan söyler misin? Sana birisi bir şey söyletebilir mi ya?
Abi Fenerbahçe ile ilgili son gelişmelerin ne olacağına dair bir fikrimiz varsa
İşte o yüzden İsmail Kartal.
Tabii ki pankartı alabiliriz.
bugün benim anladığım kadarıyla şöyle bir şey olacak abi.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Söz İbrahim Seten'de.
Şimdi sözü şeyi bilmiyorum, son durumunu bilmiyorum ama mesela şimdi Acun Ilıcalı futbol şubesine devam edecek mi etmeyecek mi önemli konulardan bir tanesi bence. Şimdi orada Branko gittiyse oradaki yeni yapılanmanın neye göre nasıl yapılacağı da önemli.
Evet.
Bence bir iki gün içinde Fenerbahçe'yi yakından gözlemek lazım. Bence bayrama doğru orada bir takım hamleler, hareketler olabilir. Yani Acun Ilıcalı varsa bir şey olur, yoksa ona göre bir şey olur. Yani abi hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Peki var ve yok ihtimali İbrahim Seten'e göre şu anki küreye sen bir bakarsın.
Bugün ama abi küreyi bir karıştırıyorum. Ee, bence şey, e, Branko gittiğine göre Acun Ilıcalı kalır bence.
Sen beni yarın üçte ara.
Hı. Sen beni beş dakika sonra ne fark eder ya.
Ü- üçte ara beni.
Tamam.
Anladın sen.
Abi bir şey söyleyeceğim. Televizyondayız. Benim anlamam değil.
Tamam.
Halkımızın anlaması önemli.
Tamam üçte ara sen beni.
Onlara da açıklayıcı bir şey olmasın.
Ondan sonra ben mesela kullanmıyorum öyle sosyal medya bilmem ne tweet mivit. Ben sana üçte bu soruların karşılığını vereceğim.
Tamam. Burada şu olması lazım. Bak kesinlikle eğer <coughs> Acun Ilıcalı devam ediyorsa, çünkü son e, turda anladığım kadarıyla şeyde bir takım ihaleler de onun üzerine kalmış gözüküyor. Yani iletişimle ilgili olarak da, futbolla ilgili olarak da, yani Mourinho'nun üstlenmesi gereken konularda da ona kalmıştı. Ne olacağını, başkanın ne karar aldığını bir görmemiz lazım. Şimdi o Okan Bey var mı, olacak mı? Bir tane var. Bir tane başka bir, birinden daha bahsediyorlardı.
Derin, Ee,
Almanya'dan işte olacak olmayacak.
O onun yardımcısı olacak.
O şemayı gördüğümüz anda e, daha net e, sonuçlara varabiliriz.
Devin Özek. Yani Devin Özek'i
bu karar kimin peki?
Abi
Ankara.
Mesela Branko'nun gitmesi, e, Okan Bey'in gelmesi, Devin Bey'in gelmesi.
Ya kulüp tarafına bakarsan Branko bıraktı diyorlar. Kulübe bakarsan Branko bıraktı diyorlar.
abi bence e, oradaki futbol ekibinin kararı yani işte Acun Ilıcalı'dan başlayarak kim varsa, Hakan Safi varsa filan hepsi beraber.
Kim?
Abi Devin Özek de biz bunu anlattık.
Ama son kararı şey veriyor.
Devin Özek'e dediler ki o çok biliyorsun falan.
Ali Bey veriyor.
Abi baktık Devin Özek günün sonunda geliyor Türkiye'ye gelirse Okan Özkan'ın yardımcısı oluyor. Biz de bunu anlattık. Yani böyle Bayer Leverkusen mucizesini yaratan adam gibi lanse ettiler. Sanki Xabi Alonso'yu o bulmuş böyle getirmiş falan.
Bak çok çabuk patküt şey olabilir.
Öyle bir durum yok.
Beşiktaş için de ismi geçmişti o biliyorsunuz.
Bir hafta önce Beşiktaş'a yazdılar zaten.
Serdal Adalı adayken
Fatura, fatura
Evet.
yine aynı şekilde Serdal Adalı'nın
buraya kesildi şu anda.
İyi parlatıyorlar adamı.
Alman projesi falan diye.
Mario Branco'ya.
Evet evet. Zaten bir hafta önce Beşiktaş abi tam niye Türkiye'de gezdiriyorlar işte.
Evet.
Abi sen Mario Branco, Ali Bey'in Mario Branco ile ilgili bir sene önceki övgü dolu sözlerinden bahsetmiştin ya.
Beşiktaş olmadı Fenerbahçe. Hı hı.
Ben de Acun Ilıcalı'nın bir yıl önce yaklaşık Ersin Düzen'e verdiği röportajda Mourinho ile ilgili övgü dolu sözlerinden bir kesit okumak istiyorum size mümkünse.
Dur dur bir bakayım ben de şimdi nasıl bir karşılık vereceğim görecek.
Çalıştı.
Diyor ki Acun Ilıcalı, Jose Mourinho aynen şunu söyledi. Benim için para önemli değil. Projenizden çok etkilendim. Anlattıklarınız son derece iyi geldi. Uzun bir geleceği ve başarıyı görüyorum burada. Ben başkana döndüm dedim ki işte şimdi şampiyon olduk.
Şu an şampiyon olduk.
Senin röportajın.
Abi bunu demeyen var mıydı Allah aşkına ya?
Gerçekten var ya. <laughs> O kadar, her şeyi anlatıyor biliyor musun?
Büyük abi. Baba bütün Fenerbahçe camiası patlamadı mı bu işte, kusura bakma.
<laughs> Fenerbahçe.
Mourinho kötü diyen ben bir kişi.
Patladık, biz de patladık abi yani.
Ha. Ben bir tek seni duydum. Olmaz dedin, o da zaten sen duran saat gibi yani.
Abi burada mesele olması olmaması değil.
Fenerbahçe zaten kötü olsun istediğin için.
Yani Acun Ilıcalı şeyden çok etkilenmiş. Para önemli değil. Projenizden çok etkilendim.
Abi onun tabii pazarlama...
Anlattıklarınız son derece iyi geldi. Uzun bir geleceği ve başarıyı görüyorum burada demiş. Sonra daha birinci hafta şey dedi. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmadığını anladım. Zaten belliydi. Ligin başından sonu belliydi filan dedi.
Abi o uçakla ne konuştularsa.
Ve en son en son da şöyle bitiyor. Başkana döndüm dedim ki başkan işte şimdi şampiyon olduk.
Ya peki şampiyon olsaydı Fenerbahçe?
Abi.
Bunlar geçerli olur.
Olsaydı hani bir sene dalga geçiyorduk ama Frankowski
Evet. Ha? Yani.
İşte
geldiğindeki şeyleri merak ediyorum abi mesela.
Acun Ilıcalı'nın payı olmaz mıydı?
işte şimdi şampiyon olduk.
Fenerbahçe bugün Fenerbahçe şampiyon olsaydı Acun Ilıcalı'nın bu e, şampiyonluğun içerisinde payı, aslan payı nereye?
Bir numara, bir numara olarak geçecekti.
Ha?
Bir numara olarak geçecekti
İmparatore.
Bir,
İmpara,
tabii.
sizce?
imparatore. İmparatore abi.
Bir numarada.
Başkanın önünde olacaktı.
Tümer Metin bir numara. Haluk Yürekli.
Abi olmamış bir şey için bir şey diyemem.
Tamam olsaydı diyorum ya.
Bir numara Ali Koç olurdu abi. Ben görüyorum onu.
Abi bak iyi bir şey olacaksa onu bile kabul edemeyiz şu anda.
Abi Ali Koç ya beyler siz Acun Ilıcalı'ya
Haluk Yürekli olarak.
Olasılığını kabul edemiyor.
Olasılık konuşuyoruz abi.
Hayır, sen neden oldu, olacaktı biliyor musun şimdi?
sen
Onu bile kabul edemiyor.
İnsanlar diyecekti ki başkan bak sen altı senedir yapamıyordun. Acun Ilıcalı'yı getirdin yaptın. Onun için Acun Ilıcalı bir numara olacaktı.
tamam olmadı işte şu anda.
Tabii tabii çok net.
<laughs> Ya olmamış bir şey konuşuyoruz.
Tamam olmayınca da şu anda onun için en az en az başkan kadar, hatta bazı kesimlerle başkandan daha çok tepki almasının sebebi tam olarak bu.
Seneye bakarız.
Ben de bunu kongreden sonra yaptığım programlarda hep anlattım.
İşte işte şimdi şampiyon olduk.
Önümüzdeki sene bir başarısızlıkta topun ağzına ilk getirilecek adam Acun Ilıcalı'ydı. Çok belliydi zaten.
Böyle konuştuk evet, hep böyle konuştuk.
Çok netti bu. Yani bu bilinmeyen bir
Olmazsa ona, olsa da ona.
Ben ben teyide muhtaç taraftan kendi fikrimi de şöyle söyleyeyim.
denklem değildi ki.
Acun Ilıcalı'nın da çok yorulduğunu hissediyorum.
Ben net görüyorum. Yani gö gördüğüm adam yorgun.
Yani çok net. Yani bir bıkkınlık, bir haleti ruhiyede bir yorgunluk hali
Tümer,
Sen de yaşadın
seziyorum.
e,
Fenerbahçe'de, bizde Fenerbahçe yorar.
Abi çok.
Acun Ilıcalı aşağı yukarı
Başarısız zamanı çok yorar.
Tabii.
yirmi beş
Dünyanın en keyifli kulübüdür Fenerbahçe. İşler iyi giderken ama işler kötü giderken yorulursun.
Çok yorar.
yirmi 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 beş seneden beridir ağırlıklı olarak aslında sürekli yurt dışına gidip geliyor değil mi? İşlerinden dolayı.
Hayatının bir büyük bölümünü orada geçiriyor zaten tabii.
Survivor olsun, diğer e, Meksika, dünyanın herhalde on iki on üç tane ülkesinde yurt dışı prodüksiyonları var.
Herhalde altı ay falan yurt dışında yaşıyor yani.
Uzun zaman sonra ilk defa Türkiye'de bu kadar uzun süreliydi.
Tam yani herhalde on bir ay falan <laughs> Türkiye'de geçirdi.
Hull City düşüyordu.
Soruşturma açıldı falan. Her şey oldu abi. Galatasaray'la ilgili bak gereksiz açıklamaları yüzünden Galatasaray'da da e, bir nefret objesi oldu.
Hull City düşüyordu.
Ben bununla alakalı da Galatasaray'ı suçlamam. Kendisi ben bunu burada tekmeye kafa attığını düşünüyorum. Sürekli bazı şeyleri perdelemek için de atıyorum yani Mourinho'nun ayıplarını örtmek için, başkanının önüne atlamak için filan alıp böyle bir e, konsolidasyon hareketi yaptı.
Abi bu senenin
Bunda da yanlış yaptığını da düşünüyorum abi.
Ya ateşten gömleği giyersin ama
büyük bölümünde tek başına çarpıştı.
Abi yapamazdım.
pozisyon
O,
Yapmasa.
pozisyon ateşten gömleği giyiyor.
onları gözü, göze aldı tabii ki canım yani.
T M biraz
Tabii.
No, normalde ihtiyacı
ateşten gömlekten fazlasını giydi ama. Bir dönem
Tamam
yoktu aslında ama
tek başına.
ya o
göze aldı
Bu
pozisyon onu
yani.
Bir dönem
kadarına gerek yoktu
gerektiriyor.
tek başına yürüttü orayı.
bence ya.